Bence saçmaydı. Benzin kuyrukları, ikide birde kesilen elektrikler, şeker kuyrukları, kara borsalar, çantanda bir paket Marlboro sigarası bulundu diye polis tarafından itilip kakılmalar, sürekli birbirini dolandıran insanlar, asılanlar, yakılanlar, nesi güzeldi ki bu ülkenin? Görmüyordum, yaşamıyordum. Allah'ın tokadı yoktur. Ama bir vurursa sillesini nereden geldiğini şaşırırsın. Hayatımın pek çok döneminde hata eder etmez hafifçe okşamasıyla kendime gelirim. Bu sefer de öyle oldu. Ülkeden ülkeye geçmenin daha şaşalı olacağını sanırdım. Kapıkule'den Bulgaristan'a geçiverdik. O zamanlar Bulgarlar vize mi istiyordu, yoksa belli bir para mı pek anımsamıyorum. Ama transit geçişlerde belli bir sürede Bulgaristan'ı terk etmek gerekiyordu. Zaten bizim de geçinmeye gönlümüz yoktu. Yugoslavya'ya geçer geçmez uyumak için konaklayacaktık. Gırgır, şamata ve neşe içinde ilk benzinlikte durup depoyu fullerken ben de tuvalete girdim. Yollarda ya da kendiminkinin haricinde tuvalete girme huyum yoktur ama alışmalıydım. İzmir'den beri tutuyordum. Girdim ama dışarı çıkamadım. Kapıyı iki koluyla zapt eden zebellah gibi bir adam bir türlü dışarıya çıkartmıyordu. Sanki eğilip kolunun altından kaçacakmışım gibi bacaklarını da ayırıp kapıya dayanmıştı. "Kolega, leva, leva!" diyordu kızgın kızgın. Ödüm koptu. "Muhittin!" diye bağırdım. Zaten merak eden kocam koşarak geldi. Meğer ki tuvalete girdim diye para istermiş. Şu Bulgarlar ne garip bir milletti. İnsanca anlatıp ödümü koparması olmaz mıydı sanki? Yeşildi, ağaçlıktı. Ne var ki koskoca ülkenin uluslararası yolu parke taşlardan yapılmıştı. Çoğu yerde daracıktı. Belli aralıklarda polis kontrol kuleleri vardı. Polislerin üniformaları on yıl önceki siyah beyaz Türk filmlerindekilere benziyordu ve insanların yüzü karanlıktı. Yugoslavya sınırına yüz kilometreden az kala araba kullanmaktan yorulan Muhittin, E beş üzerindeki bir restoran kafeteryanın otoparkına girdi. Biraz konaklayıp elimizi yüzümüzü yıkayıp bir şeyler yedik. yirmi dakika falan oyalanmıştık. Arabamızın yerinde başka bir araba vardı. Ortada da kimseler yoktu. İçeriye girip zar zor derdimizi anlattık. Kimse görmemişti. Sanki araba buhar olup uçtu. Allah'tan pasaportumuz tesadüfen Muhittin'in ceketinin cebindeydi.
Devam edecek.